Uf, nasıl gireceğim bilmiyorum videoya. Gecenin ikisi. Arkadaşlar, uyuklamaya çalışıyorum. Hava sıcak, uyuyamıyorum. Telefonum zıp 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 titremeye başladı. İnanılmaz titriyor ama dakikalardır. Millet yaz yazıyor. Çok cidden çok sıkıntılı. Yani nasıl konuşacağım, ne diyeceğimi bile bilmiyorum şu an. Direkt konuşmak istiyorum ama telefondan çekmek istedim videoyu başta. Ondan sonra açayım dedim. Video çekeyim dedim. Anlık. Arkadaşlar, Bray Wyatt hayatını kaybetmiş. Oğlum çok çok aşırı vurdu beni bu. Adam geri döner mi diye bekliyoruz. Bir sürü şey bekliyoruz. Bir sürü şey dendi. Onunla ilgili hastalığı var dendi. Şunu koyayım yine de. Adamın yanına gitti oğlum. Çok çok garip geldi bana ya. Yani çok garip geldi abi. Brodie Lee'nin ardından Bray Wyatt hayatını kaybetti. Triple H bir açıklama yapmış şeyde, Twitter'da. Oradan e, ilk yanılmıyorsam hala yazıyor insanlar bana. Hala bana D M atıyorlar şu an. Bir sürü kişi, bir sürü takipçim. Şok oldum ben şu an. Uyku yok zaten bu gece bana. Triple H'in yazdığı "Just received a call from W W E Hall of Famer Mike Rotunda." Ba- babası e, biliyorsunuz eski güreşçi Mike Rotunda şeyin ve Bray Wyatt'ın babası. Windham Rotunda'nın babası e, I R S. Who informed us e, of the tragic news. E, W W E ailesinin bir ferdi olan Windham Rotunda'nın hayatını kaybettiğini bana söyledi diyor. E, Bray Wyatt'ın unexpectedly, hiç beklenmedik bir ölüm. Our thoughts are with his family. Bütün işte her şey işte ailenin yanındayız falan diyor. Everyone respect their privacy at this time. Ya <clears throat> çok değişik yani, adamın hasta olduğunu biliyoruz. Bunu senaryo mu bile dedik hani, biliyorsunuz böyle uzak tutuyorlar olan bir şey mi yapıyorlar diye. Neyi var bilmiyorum şu an. Muhtemelen şey olacak hani ya ortaya çıkacaktır sabah falan. Hadi nedir ne değildir bize göre sabah tabii ki de. Çok ilginç yani, beni çok üzdü. Çok çok etkilendim ya. Bray Wyatt'ı ben harbiden seviyorum biliyorsunuz. Çok sevdiğim bir güreşçi. Ee, yeri geldi çok kızdım hani ona.
Ama abi hayatta ölüm vurduğu zaman çok başka oluyor ya. Bambaşka hayatın gerçeği işte yani. Adam hayatını kaybetti. Ya daha dün düşünüyorum böyle şeyi falan. Kobe'yi düşündüm yine. Hani böyle beklenmedik bir anda ölüm, hani Kobe falan var. Böyle yemin ediyorum şunu düşündüm ya, aklıma geldi. Ulan dedim böyle Triple H'tir, hani Undertaker çok sevdiğim bir güreşçi. Birden ölse böyle hani yaşlılık işte eceliyle falan değil de böyle artık hani yaşlanmıştır falan. Aklıma geldi böyle bir şey. Bray Wyatt'ın ölümü şu an aş- aşırı şok etti beni ya. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Böyle sorumluluk hissettim kendimde bunu bilmeyenler için ya da e, belki de yorum merak eden insanlar. Bir sürü kişi yazmış, bir sürü kişi D M atıyor şu an. Hala da atıyor, telefonu titriyor yani. Yani çok üzüldüm ya. Hikayemiz yarım kaldı be oğlum. Cidden çok üzüldüm ya. Abi ne hastalar yani. Yani hastalığı bizzat yaşayan biri olarak ben de bir şey oluyorum böyle, bilmiyorum. Çok üzüyor beni ya. Daha fazla şey yapmayacağım yani, konuşamayacağım arkadaşlar. Bunu yine sabah belki yine üzerine falan konuşurum, değinirim. Bütün şey mahvoldu şu an, gitti. Bütün havam kaçtı ya. Fotoğrafa bakınca daha da çok üzüldüm. Zaten Brodie Lee'ye, Luke Harper'a üzülmüştüm o kadar. Abi çok ilginç. Yorum yapmak da istemiyorum hani tam nedir hastalık ne bilmediğim için. Çok ciddi bir hastalık olduğu yönünde bir şey vardı. Hayati bir hastalığı olduğu yönünde. Nasıl bu kadar kısa sürede ne oldu da bu noktaya gelindi? Twitter'ında falan en son ne zaman bir şey yazmıştı acaba ya? Bakayım. Hani gerçi tabii bakayım. White Six yirmi Temmuz. yirmi Temmuz. White paketi falan çıkmıştı şeyde onu falan. We will miss you baba. Humble. Abi ne oldu hani, anladın mı?
<laughs> Şeyi paylaşmış. Yani Ocak ayında yine işte. Undertaker'la. Uf, abi çok çok üzüldüm ya. Amcasını kaybetmişti. Adam kaybetmenin ucuna gelmişti. Kaybetmemişti. Çok üzülüyordu. Hatırlıyorum onu. Gerçi vefat etti mi onu bile bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Yani Brodie Lee özellikle Luke Harper vefat ettiğinden beri Bray Wyatt Bray Wyatt değildi ki zaten. Değildi yani. Çok bilmiyorum ya, çok üzüldüm. Ben daha fazla konuşmayayım arkadaşlar. Zaten bir bokta konuşamadım anasını satayım. Hani sadece size görselini falan göstermek istedim bu şekilde. Biraz daha haberler şey olsun, netleşsin. Daha çok bilgi vermek isterim size ama bu şekilde bilgi vermek yemin ederim çok çok üzdü beni yani. Sürekli haber oluyor. Gün, gündemi takip ediyoruz. Bir şeyler yapıyoruz da. Ya bu şekilde olmasaydı bu oğlum. Anasını satayım. Ya kendi, benim için önemli bir adam, anladın mı? Çok önemli bir adam yani. Çok üzdü beni. Kendinize iyi bakın.